Hoca dua etmeye başladı. Ama Rabia bağırarak duayı kesiyordu, yapma onu. O bizim dilimiz değil. Benim adım bilinir. Üç harfli değil, bin heceli. Zincir çatırt diye koptu. Rabia'nın vücudu yere düştü ama kalkmadı. Gözleri açıktı. Göz bebekleri yoktu. O an sobanın içindeki su kabı taşarak yere döküldü. Ve yere düştüğü an, muska ıslanıp açıldı. İçinde yazan tek cümle, kurban verilmeli. Yoksa bedenle kalırız. Rabia'nın ağzından yoğun siyah bir sıvı aktı. Kulübenin camı kendi kendine patladı. Hoca dizlerinin üzerine çöktü ve sadece bir kez estağfurullah diyebildi. Ardından Rabia hareketsiz kaldı. Ertesi sabah olay jandarmaya bildirildi. Hoca teslim oldu. Adli tıpta Rabia'nın